Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir kekikli menüsü tarifi vermek istiyorum. İnanın aşırı lezzetli, aşırı pratik bir şekilde yapılışı var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim yine tariflerden birisidir. Birkaç püf noktası var. Onlara dikkat ederseniz inanın birebir tavuk dünyasında yediğiniz kekikli menüsüyle birebir aynısı oluyor. Hatta ev yapımı tabii ki her zaman için daha lezzetli, daha güzel oluyor. Gerçekten yapılışı son derece pratik. Pişirme süresi toplamda 30 dakikada servis edebileceğiniz türden bir menü. Tarifin avantajı ise tavukları çok önceden marine edip buzdolabında bekletmemiz oluyor arkadaşlar. O yüzden pişirme süresi çok kısa sürede oluyor. Dediğim gibi ilk önce tavukları marine etmekle başlıyoruz tarifimize. Ben 3 adet tavuk göğsü kullandım. Onları böyle normal büyüklükte küp küp doğradım. Karıştırma kabıma alıyorum tavuklarımı. Böyle ne çok büyük ne çok küçük doğramanızı tavsiye ederim. Böyle normal küp şeklinde. Ki pişimi de kolay olsun. Çünkü çok büyük doğrarsanız içleri çiğ kalabilir. Çok küçük doğrarsanız bu sefer hızlı pişer, kuru düşebilir. Çünkü tavuk göğsü malum zaten kuru olan bir et türü. Ama bu marine ile inanın lokum gibi oluyor. Bütün tavuklarımı doğruyorum. Evet, tavuklarım hazır artık. Şimdi geçelim sosumuza. Ben üzerine rendenin ince yeriyle bir diş sarımsak ve bir adet soğanı rendeliyorum. En ince rendenizle yapın bunu arkadaşlar. Böyle içerisinde parça parça kalmasın. İnanılmaz lezzet ve yumuşaklık verecek soğan. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, yarım çay bardağı süt, tuz, karabiber, pul biber ve olmazsa olmaz kekik ekliyorum arkadaşlar ve elimle güzelce karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıp en az 6 veya 8 saat buzdolabında bekletiyorum. Hatta mümkünse sizler bir gün öncesinden de yapabilirsiniz. Buzdolabında ne kadar beklerse o kadar güzel olur. Tavamı ısıttım. İçerisine hiç yağ falan eklemiyorum arkadaşlar. Çünkü marinemizde zaten zeytinyağı vardı. Isınmış olan tavama tavuklarımı döküyorum. Ve hemen birbirlerinden ayırmaya çalışıyorum. Çünkü tavuklar ne kadar böyle birlikte yapışık vaziyette kalırsa sularını salarlar. Biz de sularını salmasını istemiyoruz.
Yüksek ateşte kapağını kapatmadan kavuracağız tavukları. Bir yandan da makarna suyumu koydum. Makarna suyumuza küçük bir püf noktası var. Normal tuzumuzu ekledik ve zerdeçal ekliyoruz arkadaşlar. Böyle makarnamızın rengi ve lezzeti aynı tavuk dünyasındaki olduğu gibi. Rengi sapsarı ve inanılmaz böyle bilmediğimiz hafif bir baharat vardır ya yerken, hani ne var bunun içerisinde dediğimiz, işte o zerdeçal arkadaşlar. Birazcık da sıvı yağ ekledim makarnalarım birbirine yapışmadan pişsin diye. 2 adet de tavuk bulyonu ekliyorum. Bulyon biliyorum tercih meselesi, istemeyenler eklemeyebilir. Elinizde varsa hazır tavuk suyu da ekleyebilirsiniz. Benim yoktu, tavuk bulyonu ekledim. Makarna suyum kaynamaya başlayınca penne makarnamı ekliyorum. Ben orijinaliyle aynı olması için bu çeşit makarnayı tercih ettim. Ama evde tabii ki ev ortamında elinizin altında hangi makarna varsa onunla yapabilirsiniz tabii ki. Makarnamı haşlamaya alıyorum. Bundan sonrası tamamen klasik makarna pişirme yöntemi. Bu arada tavuklarımı da karıştırıyorum ve mümkün olduğunca birbirlerinden ayırarak kavurun arkadaşlar. Dediğim gibi suyunu salmamalı tavuklar. Çünkü suyunu saldırırsanız tavuklarınız bu sefer kuru kuru düşer. Hafif kızarıncaya kadar böyle karıştıra karıştıra kavuruyorum. Ekstra hiç yağ falan eklemedim arkadaşlar. Baharat da eklemiyorum. Her şey marinenin içerisinde vardı zaten. Güzel bir renk almaya başlayınca içerisine bir kutu sıvı krema ekleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi birbirlerinden ayırarak kavurmanız çok önemli. Bu esnada artık bir paket sıvı krema ekliyorum. Kremamı da ekledikten sonra bir taşım kaynatıyorum. Böyle kremam hafif koyulaşıncaya kadar arkadaşlar. Bu arada makarnamdan da böyle yarım bardak kadar suyundan ayırıyorum pişerken sosunu da kullanmak için. Tamamını kullanmayacağım ama yarım bardak kadarını ayırdım. Bu arada tavuklarım da kreması çok güzel yoğunlaştı gördüğünüz gibi. Biraz kaşar peyniri ekliyorum. Karıştırıyorum ve peynirler eriyince tavuğumuz hazır arkadaşlar. Bu yemeği hemen yapıp o an servis etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Isıtabileceğiniz bir yemek değil. Soğuk da yenilmez. Hemen yapıp tüketmeniz gereken bir tarif.
Ayrı bir tencerede böyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı erittim. Üzerine bir kutu sıvı krema ekleyip bir taşım kaynamaya alacağım ve çok az ayırdığım makarna suyundan da ekleyeceğim lezzet vermesi açısından. Ve maydanoz ve sarımsak karışımlı bir ay ismini bulamadım. Bulyon tarzında bir tablet ekledim. Ama tabii ki tazesini de ekleyebilirsiniz veya hiç eklemeyebilirsiniz sarımsak ve maydanoz sevmiyorsanız. Ama bence çok lezzet katıyor. Dediğim gibi çok az da makarna suyumdan ilave ettim. Bir taşım artık kaynamaya alıyorum. Kaynayınca artık biraz da kaşar peyniri ekliyorum. Makarna sosum da hazır hale geldi. Makarnaları süzdüğüm makarnaları da ekleyebilirim artık içerisine. Ve artık kekikli menünüz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten kısa sürede hemen rahatlıkla yapabileceğiniz bir menü. Ve inanılmaz lezzetli. Sosun lezzeti harika arkadaşlar. Gerçekten bu şekilde denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Geçebiliriz artık servis aşamasına. Dediğim gibi sıcak tüketilmesi gereken bir menü. Servisini ben aynı tavuk dünyasındaki benzeri şekilde yaptım. Bir tarafa tavuk, ortasına makarna ve diğer ucuna da salata koydum. Salatayı da normal alıştığınız şekilde yapabilirsiniz. Salatada tek diğer püf noktası üzerine kurutulmuş domates eklemenizi tavsiye ederim. Aynı tavuk dünyasında olduğu gibi. Böylelikle orijinaline en yakın şekilde yapmış olacağız tarifimizi. Sizler bu tarifim hakkında neler düşündünüz, beğendiniz mi? Gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden yapıp yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.